Merhaba Yengeç burçları. Bugün dolunayla ilgili tek kart açılımı yapacağım. Dolunay Akrep Burcu'nda gerçekleştiği için Akrep Burcu da değişim dönüşüm konularını ifade ettiğinden ölüm kartından sonra gelen kart sizin kartınız olacak. Değişim dönüşümü bu konuda yaşayacağınızı varsayacağız. Bakalım sizin kartınız ne olacak? Evet, ölüm kartı ve de yıkılan kule. Şimdi yıkılan kule. Şimdi bu olay esnasında belki de e, bakış açınız değişir, değişim dönüşümü o esnada yaşarsınız. Her zaman davrandığınız gibi davranmazsınız. Ya da bu olayın sonrasında e, gerçekleşebilir bu konu. Şimdi yıkılan kule, evet, bir şaşkınlık yaşayacağımızı söylüyor. Üstelik kendimizi çok emin hissettiğimiz bir konuyla ilgili olabilir. Kendimizi güvende hissettiğimiz bir konuyla ilgili olabilir. Bir şey yaptım diye düşünüyoruzdur mesela, son anda fark ediyoruzdur yapmamışız. Ya da bir kişiyle birlikte hareket edeceğimizi düşünüyoruzdur mesela, yine aynı şekilde yanlış bildiğimizi, hani kendimizi ondan dolayı güvende hissediyoruzdur. Olaydan eminizdir yani. Ama fark ediyoruzdur ki bizim bildiğimiz gibi değilmiş aslında. Şimdi burada tabii ki bir şeyden ya da bir kişiden ayrı olmanın fark edilmesi neticesinde duyulan şaşkınlık, bir şok durumudur burada. Yani e, burada e, kendimizi biraz e, yani kötü hissederiz elbette. Burada biraz soğuk terler dökebiliriz. E, ama bunun bir fırsat olduğunu söylüyor yıkılan kule. Olaya geniş açıdan bakın, çok daha iyi hale getireceksiniz bunu diyor. Hani daha önce yaptım diye düşündüğünüz şeyi şimdi çok daha iyi yapacaksınız. Çünkü bu baskı anında ne yapacağım ben stresi altında aslında. Yani siz bunu gayet iyi yöneteceksiniz ve ortaya çıkan şey çok daha kaliteli, çok daha iyi olacak ya da sizi daha mutlu edecek sonuçları diyor. Burada telafi edilmeyecek herhangi bir şey yok yani. Yani burada biraz direnç gösterebilirsiniz. Olayı kabul etmekte zorlanabilirsiniz biraz. Ama sonuç olarak burada bu işin içinden çıkabilirsiniz. Rahat olun.
Yani bunun bir fırsat olduğunun farkında olun diyor. Ya da mesela bir iletişim birdenbire kesilebilir mesela. Gayet güzel gidiyor diye düşündüğünüz bir ilişkiniz var ya da bir iletişiminiz var bir kişiyle ama birdenbire iletişim kesiliyor mesela. Ama orada da yaklaşımınız aynı şekilde olsun. Ha, belki de bir yanlış anlaşılma oldu vesaire. Hani geri dönüp bununla ilgili olarak belki de kendinizi tekrar ifade etmek ya da bunun sebebini sorabilirsiniz. Ve hatta iletişiminiz bu şekilde çok daha iyi bir hale gelebilir mesela. O yüzden burada yaklaşımınız bu şekilde olmalı diyor. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler.